Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 380. sayfadayız. Bu sayfa Neml suresinin 45. ayeti kerimesiyle başlıyor. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن عبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون ولقد أرسلنا قسم olsun ki and olsun ki gönderdik إلى ثمود سَمُودَ, Yani يعني ثمود قومنا أخاهم kardeşleri olan Salihan صالحي peygamber olarak gönderdik en-i'budu ibadet edin demesi için Allah'a Allah'a fe fakat hemen onlar Ferikani iki fırka iki grup oldular yahtasimun birbiriyle hasımlaşan çekişen iki grup oldular قال يا قوم لما تستعجلون بالسيئة قبل hasene. Lâ lâ estağfirûnallâhe le'allekum terhamûn. 46. ayet Kerime. Kâle Salih dedi ki: "Yâ kavmi, ey kavmim lima esta'cilûn? Neden acele istiyorsunuz? Veya neden acele ediyorsunuz? Biz seyyi'eti kötülüğü kable önce el haseneti iyilikten önce neden acele kötülüğü istiyorsunuz?" levla testagfirune istiğfar etmeniz e, bağışlanma mağfiret dilemeniz gerekmez mi Allah Allah'tan leallekum belki siz turhamun merhamet olunursunuz قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون 47. ayet-i kerime قالوا dediler ki اطيرنا uğursuzluğa uğradık e, tayır uğursuzluk e, demek tabi kuşlar anlamına da geliyor burada uğursuzluk manasında uğursuzluğa uğradık ee, bir kez senin yüzünden ve bir men meake ve beraberindekilerin yüzünden. Kale salih dedi ki ta'irukum sizin uğursuzluğunuz indallahi Allah katındadır bel doğrusu bilakis entum siz kavımın bir kavimsiniz tuftenun sınanmakta denenmekte olan yani fitneye uğratılmakta olan bir kavimsiniz. Ve kana fil medineti tis'atu rahtin yufsidun fil ard ve la yuslihun. 48. ayet kerim ve kana vardı fil medineti o şehirde tis'atu dokuzlu dokuz kişilik rahtin bir çete vardı. Yufsidun bozgunculuk yapıyorlardı, fesat çıkarıyorlardı. Fil ardı yeryüzünde. Ve la yuslihun ıslahatta bulunmuyorlardı, ıslah etmiyorlardı. Kalu teqasemu billahi lenubeytennehu ve ehlehu thumme lenekulenne li walihi ma şehidina mehlike ehlihi ve inna lesadikun. 49. ayet kerime kalu dediler ki yani o dokuzlu çete tekasemu kendi aralarında kasem ederek yani yeminleşerek yemin ederek billahi Allah adına yemin ederek dediler ki nehu ona gece baskın yapalım. Burada kilam şeddelinun hep pekiştirme anlatıyor. Muhakkak ki elbette gece baskın yapalım ve ehlehu ve ailesine. Ve sonra leni diyelim deriz li velihi deriz ma şehidina şahit olmadık yani orada değildik mehlike öldürülmesine şahit olmadık ehlihi ailesinin ve inna gerçekten biz lesadiqun doğru söyleyenleriz diyelim diye aralarında böyle Allah adına yemin ettiler. Ve mekeru mekra ve mekerna mekra ve hum la yeş'urun. 50. ayet kerime ve mekeru onlar tuzak kurdular mekren bir, bir tuzakla tuzak kurdular. Ve mekerna biz de bir tuzak kurduk mekren bir tuzakla biz de tuzak kurduk. Ve hum ama onlar la yeş'urun bunun farkında değillerdi şuurunda değillerdi. Fenzur keyfe kana akibatu makrihim enna demarnahum ve kavmahum 51. ayet iker Fenzur o halde bir bak. Keyfe nasıl kâne oldu? Akibatu akibeti sonu makrihim onların tuzaklarının sonu nasıl oldu bir bak enna gerçekten demmernahum biz onları helak ettik. Buradaki demmerna yani dumura uğrattık, e, yok ettik ve kavmehum ve kavimlerini de ecmain tümüyle helak ettik. Fetilke buyutuhum khabiyeten bime zalemu İnne fî zâlike le âyetel li kavmi 52 ve en ceinellezinelleminu ve kanu yetekun Elke 53. ayet kelimeler fetilke işte bunlar buyutuhum onların e, evleridir khaviyeten çökmüş bima zalemu zulmetmelerin sebebiyle inne kuşkusuz fi zalike bunda vardır le ayeten bir ayet bir ibret vardır li kavmin bir kavim için ya'lemun bilen bir kavim için ibret vardır ve enceyna ve biz kurtardık ellezine amenu iman ederek ve kanu olanları yettekun sakınmakta olanları yani e, takva sahibi مؤمن e, ري e, ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون 54 ve 55. ayet kerimeler ve Lutan Lut'u da peygamber olarak gönderdik. İz hani kale demişti li kavmihi kavmine ete etune işliyorsunuz, yapıyorsunuz veya işte getiriyorsunuz. Ney? El fahişeti bu fuhşu, bu libatayı mı işliyorsunuz? Ve entum siz tubusirun göz göre göre bunu yapıyorsunuz. E innekum, gerçekten siz lete'tune etune, yaklaşıyorsunuz, işliyorsunuz, yapıyorsunuz. Er erkeklere mi? Şehveten, şehvetle yaklaşıyorsunuz. Minduni, bırakıp. En nisai, kadınları bırakıp, erkeklere şehvetle mi yaklaşıyorsunuz? Bel, doğrusu, bilakis, entum, siz kavmün, bir kavimsiniz. Techelun, cahillik yapan bir kavimsiniz. Sadakallahu'l-azim muhakkak yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.